Hepinize 1 Ocak'tan selamlar arkadaşlar. Yeni bir seneden, yeni bir günden merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Saat 1'e geliyor. Hazırlandım. Maskem de elimde. Yağmur başladı. Tam evden çıktım. Çok bastırmaz inşallah. Nereye gidiyorum? Cumartesi pazarına gidiyorum. Dolabım bomboştu. Geçen gün göstermiştim size. Sebze alışverişi de yapmam lazım bugün. Meyve de alacağım. Gelince de markete çıkacağım. Marketten de alacaklarım var. Önce babama uğrayacağım. Pazara geçmeden önce yani. Şu ayakkabıları vereceğim. Babama bot almıştım, göstermiştim size. Hatta bir iki kişi sordu, onlara linkini verdim. Gerçekten güzel bir bot. Ben de beğendim yani. Babam güzel seçmiş. Ona bunu vereyim. Dün unuttum, dün aklımdaydı. Oradan da artık soğuk suya pazar yerine geçerim. Ay inşallah bastırmaz. Şapka da almadım bugün. Şöyle şuradan bağlayayım dedim. Salmadım. Pazarda salık saçla zor oluyor. Böyle çok güzel mesajlar yazmışsınız. Sabahtan beri okuyorum. Eksik olmayın. Herkesin dilekleri kabul olsun. Gerçekten yeni yılla alakalı. Dolmuş bekliyorum bu arada. Bir yandan da dolmuşa bakıyorum. Rıza evde bugün. Yarın da evde. Hafta sonu 2 gün izinli. O kızlarla şimdi. Heh, geliyor. Neyse ben gidiyorum. Çarşıya indim. Önce babamın oraya gidiyorum. Şu arka taraftan dolanayım dedim. Çok kalabalık değil ama pazarı bilemeyeceğim. Pazar belki kalabalıktır. Yağmur da böyle hafiften hafiften ama ıslatıyor gene de yani. Şuraya kaşık çatal bakacaktım ama sonra bakayım misafir için. Buradan alıyorum ben. Güzel oluyor. Şefir tavalarımı da oradan almıştım. Döküm tavalarımı. Telefonda elimde konuşuyorum ya, insanlar da garip garip bana bakıyorlar arkadaşlar. Vallahi dışarıda çekim de zor. Bakalım Şevket Beyler ne yapıyorlar? Hemen denemeyi severim biliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Baba dedim şunu bir dener misin? Vallahi güzel oldu tam ayağına. Güle güle giyiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> O da yemek yiyormuş, yemekte yakaladım.
Kesene bereket. Teşekkür ederim.
Ne demek? Ben pazara gidiyorum.
Tamam.
Babamın canı çok sıkkındı arkadaşlar. Halamla konuşmuş tabii telefonda. Halamı biliyorsunuz zaten, artık anlatmama gerek yok da. Keyifsizdi. Dün de çok yorulmuşlar. Yılbaşında marketler biliyorsunuz aşırı kalabalık oluyor. Geç saate kadar da çalıştı. Hala yorgunluğumu atamadım dedi. Halamla telefonda konuşunca böyle oluyor hep. Halamı köyüne götürüyorlar arkadaşlar. Maalesef ameliyat iptal oldu. Fazla da detay vermek istemiyorum. Çok üzülüyorum çünkü. Ama maalesef ameliyat olamayacak artık.
Pazarda bütün tezgahlar açılmamış arkadaşlar. Herhalde yağmurdan falan gelmediler mi nedir? Pazar bomboş. Şöyle bir bakayım dedim ama hiçbir şey yok yani. Neyse, burada çok fazla durmayacaktım ama şaşırdım bu kadar sakin olmasına. Kalabalık değil gibi. Zaten niye tezgahlar boş bu hafta anlamadım. Arka taraf hep boş. Şu köylü pazarına gidelim önce.
Sen kedi gibi adama denk geldin uzun süre.
Yeşil soğan 5 lira diyor. Pırasa 6 lira. 10 lira çeri domates. Bakalım. Lahana 6 mı diyor? 5 lira, 6 lira pırasa. Bu taraf da boş. Gelmemişler arkadaşlar.
Buyurun. Hanımefendi buyurun. Haydi buyurun.
Roka 2 lira. Maydanoz 2. Marul 3 diyor ama bu marullar güzel değil. 5 lira mor lahana. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Neyse, ben alışverişe başlayayım artık. Yeşillik alacağız zaten.
Aslan bekle.
Şuradan da mor lahana alalım. Bunların da hepsi büyük ama şu küçüğü alalım. Ispanak ne kadar?
7 lira ya.
7 lira ıspanak. 6 lira pırasa var da. Pırasa Rıza da artık istemiyor ya. Brokoli de 5 mi?
Bakanlama da geliyor. Ha, o 5 lira ancak.
Ben üstümü değiştirmeden direkt kayınvalidemlere geldim. Şimdi mutfağı süpüreceğim arkadaşlar. Yemeği yapılacakmış. Karnabahar pişirir misin dedi. Acıkmış da biraz, saat 3'ü geçiyor. 4'e geliyor hatta. Yemeği koyayım, bir de çorba yapayım onlara. Ondan sonra benim market işim de var. Hemen poşetleri bıraktım. Öylece geldim yani, gidince yerleştiririm artık. Bizimkiler de buradalar. Şimdi buraya alacağım. Bulaşık makinesi de bitmiş. Bunu da güzel yerleştireyim. Yıkanmış yani. Burada geçen gün yaptığım barbunya çok az kalmış zaten. Bitmiş. Brokoli istemişti. Ona şöyle brokoli aldım. Bunu haşlarım belki isterse bakayım ama gerçi karnabahar pişireceğim. Onu istemez herhalde. Şunu önce bir kapatayım da. Makineyi de boşalttım arkadaşlar. Karnabahar yemeği pişiyor. Kıymalı istemişti. Kıyma çıkartmıştım. Onu koydum. Buraya da kayınpederime yoğurt çorbası koydum. Az dedi bir çorba yaparsan iyi olur dedi. Şöyle pirinçlerim iyice pişsin. Sosunu da hazırladım buraya. Bunları kapatınca da eve geçeceğim zaten. Yani eve geçeceğiz. Hepimiz buradayız da. Yemekler pişti arkadaşlar. Şöyle yoğurt çorbası güzel oldu. Kayınvalidem birazdan içecek bundan.
Gerçeği de Gerçeği dedim.
Bu sefer şeyli yaptım. Pirinçli seviyorlar çünkü şehriyeli değil de.
Yok onu sonra. Şeyde gelecek.
Bu şekilde taze nane de üstüne tereyağından yaktım <laughs> diyemedim. Naktım diyorum naneyi.
Babaanne istedi.
Neyse şurada da kıymalı karnabahar yemeği istediği gibi çok az salçalı, az yağlı yapıver dedi. Bu şekilde bakalım. Ben birazdan dediğim gibi eve geçeceğiz. Bizim de yemeğimiz yok. Ne ayarlarım bilmiyorum. Evdekilere belki mantı yaparım. Kendim de zaten salata yiyorum. Ayarlayacağız bakalım bir şeyler artık. Burada da yiyebilirler de şu an aç değiliz diyorlar. Saat 5.30 oldu. Biz eve yeni geldik arkadaşlar. Gelirken artık markete de uğradım. Rıza da bekledi zaten. Onlar da oradaydılar biliyorsunuz. Hem pazar hem market alışverişi var. 100 lira pazarda harcadım. 370 lira da markette harcadım. 470 lira aynen. Bugünün hasılatı. Ama bayağı gider yani, eksiklerim vardı. Şuradan başlayayım. Şöyle kendime göğüsler aldım. Bunlar bana bir hafta gidiyor, böyle yarım yarım haşlıyorum salataların içine. Ton balığı da yine benim. Ton balıklı salata ya da işte tavuklu salata ya da işte ettir, köftedir artık. Ben çok et yemediğim için, daha doğrusu biz yemediğimiz için genelde bunları tüketiyorum salatamda. Tuzum yoktu, tuz aldım. Duru'ya sucuk aldım, tost yapıyorum sabahları.
Kebir yoğurt aldım. Un büyük almadım. Şöyle Hekimoğlu un aldım. Artık büyük una gerek kalmıyor. Çok tarif falan yapmadığım için bu süreçte. Şöyle kayısılı form çayı aldım. Arkadaşım söyledi bunu. Eskiden kullanıyordum ama çok uzun yıllardır almadım onu. Bakayım yine içeceğim bundan. Şöyle Beycuma'nın kaşar peyniri. Rıza'ya şöyle Erzincan tulum aldım. Ne kadar tutmuş? 25,59. O da seviyor bunu. Oradan patates aldım. Pazardan almamıştım. Soğan aldım ama patates taşıyamam diye pazar yerinden almadım. Çaykur tiryaki aldım. Daha sonra burada başka bir şey yok. Pazardan da şöyle çeri domates, küçük salatalıklardan aldım. 5 liralık soğan aldım. Mandalina aldım yine 5 liralık. Şöyle 3,5 liraya file limon aldım. Maydanoz 2 liraydı. Yeşil soğan 5 liraydı. Ispanak 8 liraydı. Ben 5 liralık aldım. Yetiyor zaten, çocuklar da yemediği için bunu maalesef. Mor lahanayla karnabahar aldım. Karnabahar ne kadardı? 6 mıydı? Unuttum onu. Muz aldım, 10 liraydı. Şöyle yine bir bağ marul aldım. Evde var aslında marulum. Ama çok gidiyor yani. Ben hep salata. <laughs> Artık salatalarla işim. Alışverişim bu kadar arkadaşlar. Vallahi bir Türk kahvesi yapayım. Tavuğu yapacağım. Şöyle hemen soteleyeceğim. Bizimkilere mantı yapacağım. Dur bir dakika yavaş. Bu akşamın yemeğini böyle ayarlayacağız. Çorba da var. Mantı da yaparım dediğim gibi. Kendime de şöyle salata. Aslında yemekleri pişirdikten sonra hemen çıkacaktık. Kayınvalidem dedi ki siz buradayken duş alayım, hani yalnızken girmeyeyim dedi. Kayınpederim de daha kahveden gelmemişti. Ona hep diyoruz ki çok kahvede kalma, erken gel. Zaten öğlen 1'de 1.30'da çıkıyormuş. Artık geç gidiyormuş evden. Erken gel diyoruz ama gene eve gelmesi 7'yi buluyor. Hani yalnız bırakma gibisinden. Biz zaten günlük uğruyoruz da her neyse duşunu aldı. Saçlarını falan kurutana kadar bekledik. Güzel karnını da doyurdu. Yemekler sıcaktı. Ondan sonra da artık çıktık geldik arkadaşlar. Böyle bakalım. Ay bunları kim yerleştirecek alırken iyi de. Pazarda çok dolanamadım. Hem yağmur hem zaten çoğu gelmemiş gördünüz. Boştu yani. Pazar sakindi. Öyle çok dolanmadım. Yani çarşıda zaten çarşı tarafına girmedim. Babamın yanında da bir 10 dakika durdum yani öyle söyleyeyim. Al bakalım. Üstümü bir değiştireyim. Şu yemek işini halledeyim. Sonra yine buluşuruz bakalım. Ertesi günden günaydın arkadaşlar. Videomuza pazar gününden devam ediyoruz. Burada hava yağmurlu, bayağı da serin yani.
Dün de böyle yağmıştı pazardayken, çok değildi ama gece bayağı yağdı. Şimdi patates alayım şuradan. Güzel kahvaltı hazırlığına başlayayım. Acıkmaya başladık. Rıza uyuyor ama kaldıracağım onu birazdan. Durucum patates istiyor. Haşlanmış yumurta istiyor. Ondan sonra tost yap diyor. Hangi birini yiyecek ben inanın ben de bilmiyorum. Neyse. Azra dün akşam babaannesinde kalmak istedi. Babaannemle kalayım anne bu akşam onunla televizyona bakıyoruz dedi. Bir tane dizileri varmış onların. Neyse orada kaldı. Üçümüzüz. Artık kahvaltı masasında görüşürüz bakalım. Saat 2 oldu arkadaşlar. Yürüyüşe gidiyorum. Rıza'nın iş yerinin orada biraz yürüyeceğim bir 40 dakika kadar. Yağmur dindi şu anda. Dedim ben biraz hava alayım. Biraz da yürüyüş yapayım Rıza dedim. Öyle çok fazla yürüyüştür, spordur yapamıyorum. Fırsat kalmıyor. Hele geçen hafta hiç fırsatım olmadı. Ama bugün bir 40 dakika, 45 dakika yürüyeceğim bakalım. Oy. Merdiven yoruyor beni. Başka bir şey değil. Evet, Rıza Beylerin çalıştığı yere geldim. Burada site kapalı spor salonunda çalışıyor. Biliyorsunuz. Burada böyle kaç tur atacağım yani. Bir 30-40 tur atacağım bakalım. Yağmur bastırmaz herhalde diye düşünüyorum. Hızlanalım. Ben kulaklığı takayım. Güzel müziklerimi açayım. Tempolu yürüyeyim arkadaşlar bakalım. Tam 50 dakika oldu. 50 dakikadır yürüyorum. Ama şimdi yağmur başladı. Bu son turum güzel oldu. Vallahi iyi geldi biliyor musunuz? Böyle havalarda da yürümek açıyor insanı. Sabahtan beri böyle miskin miskin iş yapıyordum yani. Hiç, hiç isteksiz daha doğrusu. Neyse eve gidiyorum. Rıza çay demlemiş. <laughs> Neredesin diyor, dedim geliyorum. Ay gözlerime hep şey geldi. Neyse gidelim eve doğru.
Ne bu coşku?
Niye bu kadar?
Niye bu kadar sevinçlisin? Hadi Azra. Biz şimdi kızları dolaştırmaya çıkıyoruz. Biraz dolanacağız. Duru çok mutlu gördüğünüz gibi. Azra da geldi babaannesinden. Ne dansı bu tam olarak Duru? Bu ne dansı?
Rafa kalkmış umutlarımı uyandırdı.
En son durak Kozlu sahile geldik. Uzun zamandır gelmemiştik. Biliyorsunuz yazın hep buralardaydık ama şöyle biraz hava alalım. Ondan sonra gideriz zaten.
Amaç hava almak ya.
Aynen. Temiz hava aldık, iyi oldu. Saati 8 yaptık. Duru Hanım duşunu aldı. Çoraplar yine ona ait çorap seçimi. Bugün böyle turuncu pembe tercih etti ablaları. Kıyafet de ona ait ama yavaş bir ablalar görsün seni. Şu anda burası mis gibi dalin koktu. Dalin mi koktun sen? Yapma öyle bak. <laughs> Ya nasıl şımarıyorsun ya? Duş almayı bu kadar seven bir çocuk olur mu? Deminden beri dans ediyor. Mis gibi koktun.
Duru, çorapları nasıl öyle?
Bak bak. Çoraplar, o biliyorsun, onun modacısını biliyorsunuz artık.
Çift renk.
Evet arkadaşlar, size pusala bakmadı.
Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, Cemil İpekçi abimiz böyle giyin dedi. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Kim giydiriyor seni? Cemil İpekçi mi?
Ben dinliyorum. Tane şişe pusala baktı.
Kusura bakmayın. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Nereye gittin? Kapanış köşeme geldiğime göre gün bitmiş demektir arkadaşlar. 2 günü beraber bitirdik. Akşam zaten çok bir şey yapmadık. Kozlu sahilde çocuklarla biraz hava aldık. Eve geldikten sonra yemek faslı, bulaşıktır işte falan filan böyle bir akşam ettik. Sonra kızların duş faslı derken bir bakmışım saat 8.30 olmuş. Sonra hemen gittim Duru'yu uyuttum. Şimdi de yeni bir yarışma başlamış. Kimsin sen diye miydi? Sanırım öyle bir şeydi bu. Ünlüleri tanımaya çalışıyorlar seslerinden falan, her neyse izleyenler mutlaka anlamıştır. Ona bakıyoruz. Rıza'ya çay demledim. Kendim de yeşil çay içiyorum. Artık günü kapatıyorum. Böyle hafta sonunu bitirdik. Kısmetse yarın yine görüşürüz. Bakalım, kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.